Merhaba sevgili dostlar. Bugün size isteklerimize bir adım daha yaklaşmamızı sağlayacak bir teknikten bahsedeceğim. Hayat seçimlerden ibarettir. Her gün bize sunulan seçimler arasından kendi gerçekliğimizi yaşarız. Peki bu seçimleri yaparken kendimiz için mi yoksa çevremizdekiler için mi seçiyoruz? Annemiz, babamız, çocuklarımız, eşimiz ya da değer verdiğimiz kim var ise. Eğer gerçekten bir günlüğüne dahi kendin olsan bu neye benzerdi? İsteklerimizi, hayallerimizi, sahip olmayı arzuladığımız şeyleri acaba gerçekten biz mi istiyoruz? Birinci sorumuz bu olmalı. Eğer gerçekten dilediğimiz şeyi biz istiyorsak o zaman şöyle devam edelim. Peki bu dileğimi gerçekleştirmek için ben değişmeye hazır mıyım? Hemen korkmayın. Değişim burada zihinsel olarak başlatacağımız bir eylem olacak. Zihnimiz değişmeden davranışlarımız değişmez. Davranışlarımız değişmeden duygularımız da değişmez. Zihin, beden ve duygular tek olma haline ulaştığında isteklerimiz de bize gelmeye başlar. Örneğin araba kullanırken aynı anda kitap okuyabilir miyiz? Okuyamayız. Çünkü o andaki tek odak noktamız araba, yol ve akan trafik olur. Zihnimiz, kollarımız, bacaklarımız, gözümüz, kulağımız araba kullanmaya odaklanmıştır. İşte hayal ettiğimiz şeylerin ya da gerçekleşmesi için uğraş verdiğimiz isteklerimizin de araba kullanmaktan farkı yoktur. Öncelikle kendimize bir zaman ayırmamız gerekir. Sakin olduğumuz bu zaman diliminde zihnimizde istediğimiz şeye odaklanmalıyız. Hayal etmeliyiz. O hayalin içine kendimizi koymalıyız ve bunu gün içinde pratik hale getirmeliyiz. Tıpkı yemek yemek gibi hayallerimize, isteklerimize de zaman ayırmalıyız. Gerçekten olmuş gibi isteklere odaklanmak başta çok zor gelebilir. Ama bunu düzenli bir şekilde yaptığınızda artık otomatik olarak isteğinizin içinde bulursunuz kendinizi. Ve her olmuş gibi düşünme halinden sonra duygularınız da o gerçekliğe inanarak size eşlik eder. Unutmayın ki istediğiniz şey her neyse, büyük ya da küçük hiç fark etmez. Kuantum alanındaki sonsuz olasılıklar denizinde zaten var ve siz bunu o yüzden istiyorsunuz.
Kuantum alanında zaman kavramı yoktur. Dün, bugün, yarın değil, şimdi ve o an vardır. Siz de şimdi olmuş gibi hissetmeye başladığınızda değişim de başlamış olacaktır. Öncelikle isteğimizi seçtikten sonra bir niyet cümlesi oluşturuyoruz. Örneğin, severek yapabileceğim, huzurlu ve beni tatmin eden şu rakamlarda bir ücret aldığım muhteşem bir işte çalışmaya niyet ediyorum. Siz burada rakam belirtin lütfen. Sonrasında bir defter alalım. Bu sizin istek defteriniz olacak. O deftere niyet ettiğiniz cümleyi en az 21 defa yazın. Yazdıktan sonra gözlerinizi kapatın ve o niyetinizi yaşamaya, hayal etmeye başlayın. Ama her detayını lütfen. Daha önce de dediğim gibi bu hayal kurmak başlarda zor gelebilir. Ama gün geçtikçe hayalinizi kurmak size çok kolay gelecektir. Hayal kurarken o isteğinize sahip olduğunuzdaki hissedeceğiniz duyguları da hissedin lütfen. Mutluluk, huzur, eğlence ya da size iyi gelen duygu durumu her neyse onu iyice hissedin. Burada istekleriniz kuantum alanında titreşerek size doğru aksın. Bu aslında bir anlamda meditatif bir hale girmek gibi düşünülebilir. Hayallerinizi hissederken geçmişi ve geleceği düşünmemelisiniz. Sadece o anı düşünmelisiniz. Nasıl olacağını kuantum enerji alanına ve Yaradan'a bırakın lütfen. Siz sadece ne olmasını istiyorsanız sadece onu düşünün. Unutmayın ki tarih boyunca birçok ünlü mucit, lider ve sanatçıların ortak özellikleri neydi biliyor musunuz? Hayal etmek, tekrar etmek ve asla pes etmemek. Çünkü eğer siz bir şey istiyorsanız ama çok istiyorsanız bunun için değişime hazır olmalısınız. Aynı düşünceler, aynı yargı kalıpları ile hayatınıza devam ederseniz sürekli aynı kısır döngüde dolaşırsınız ve hayalleriniz gerçekten birer hayal olarak kalırlar. Şimdi bundan sonra değişmeye hazırsanız o zaman hayalleriniz de gerçekleşmek üzere size doğru geliyor. Unutmayın, siz enerjinin madde halisiniz. Dolayısıyla olmayan bir gerçekliği de madde alanına çekebilirsiniz. Sevgiyle.